Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle televizyonu internete nasıl bağlı şey, televizyonu ekrana nasıl yansıtırız onu göstereceğim. Öncelikle televizyon kumandarıyla arama tuşunda, yani kaynak listelerinde bilen bir dakika, bu şekil yedinci sıradaki Wireless Display, ona bağlanıyoruz. Sonra telefonumuzu alıyoruz. Smart V N bastığımız gibi zaten S E G markası, yani ekran yansıtması olarak burada belirtiyor. Şimdi başlat dediğimizde ekrana yansıtma yapacak. Film, müzik falan dinlemek istiyorsanız zaten televizyonda fazlasıyla ses çıkıyor zaten. Şimdi gördüğünüz gibi internet e, televizyonu bağlattık. Film izlemek istiyorsanız buradan YouTube'a giriyorsunuz. Ya da müzik dinlemek istiyorsanız YouTube'da genel oluyor. Herhangi bir dizi izliyorsanız burada yan yatma, yani ekranı yan döndürme diyelim. Şimdi buraya basıyoruz, büyütüyoruz. Ekranı büyüttüğümüz gibi, yani bu şekil tuttuğumuz gibi televizyonda da yan olarak gözüküyor. Hem daha büyük hem daha iyi oluyor. Onun için yani bu kadar. Çok basit bir işlem. Bir de telefonlarda yani herhangi telefon olmuyor. Ekran yansıtması olacak bir tanesinde mesela. Ondan sonra çıkma işlemini de halledelim. Şimdi televizyona bağlattık ve nasıl geri çıkacağız o daha basit. Ee, şimdi geri tuşuna geliyoruz. Açtığımız döndürmeyi o şey ifade etmiyor. Ondan sonra S E G, yani Smart View, onu kapattığımız gibi zaten buradan çıkıyor. Buradan da bu tuşa basarak kaynak tuşuna T V'ye bastığımız gibi eski haline gelecektir. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.